Geliyor Sezgin. Nasılsın Sezgin?
İyiyim abla, sen nasılsın? Nasıl sağlık durumun?
İyi, ben de iyiyim Allah'a şükür. Çalışıyor mu? İyi geçti Sezgin.
Kontrolün.
Kontrollerim güzel geçti. Yüzde altmışlara çıkmış böbreğin çalışması. Nasıl?
Ne yaptın da o kadar düzeldi ki?
Ee, iyi bir şey. Köy yaramış köye gitmem. Senin nasıl durumun? Sağlık durumun?
Sıkıntı yok ya. Önceden nasıl aynı yani.
Aynı öyle değil mi?
He, bir problem yok.
Evet, tamam Sezgin. Allah'a şükür.
Sabah geldim.
Eh, olsun, bir kahve içeriz.
<laughs> Kahvaltı yaparız, kahve içeriz. Geçti kontrolü.
Güzel geçti. Bir buçuk ay sonra işte ameliyat olacağım. İyi yani, güzel geçti. Gayet iyi. Çocuklar, Berna iyiler.
İyi, benim de torunları gönderdim okula.
Allah iyilik versin.
İyi hepsi. Hepsi iyi Allah.
Tek böbrekli olduğum iki bin yılında öğrendim. Ee, ondan beri işte ağrılarım falan başladı. Sık sık tansiyonum çıkıyordu. Sürekli acillerdeydim. En son öyle idare ettim. İşte iki bin yirmi birde daha çok enfeksiyon kaptım. Sürekli hastanedeydim. Diyalize girecektim artık, hastanede yattım. Bütün imzayı falan işte imzaladık. Her şey hazırdı. Makineyi eve vereceklerdi. Kardeşim razı gelmedi. E, böbrek vereceğim dedi. Ameliyat güzel geçti. Bahçelievler'de doktorum çok güzeldi. Güzel geçti ama sonrası biraz sorun oldu. Maddi manevi bayağı sıkıntı yaşadık. Böbreğim, hiç yemediğim şeyleri yemeye başladım. Yiyebilirsin dediler. Çok güzeldi. Çok rahat ettim. Bir iki sefer böbreği atmaya çalıştı. Şimdi iyi yani. Bir sorunum yok. Yüzde altmışlara kadar çıktı şimdi çalışması. Önceden yiyemiyordum. Çoğu şeyleri yiyemiyordum yani. Her şeye hasrettim. Baklagiller. Çoğu şeyleri yiyemiyordum. Sonra nakil olduktan sonra yemeye başladım. Her şey yani her şey yemeye başladım. Evet, kardeşimden Allah razı olsun.
Duygusal bir an yaşadınız mı?
Evet, çok çok yani çok böyle bir ameliyattan çıkınca dediler böbrek çalışıyor. Çok değişik bir duygu yani. Çok farklı bir duygu.
Neler hissettiniz o an?
Yani yeniden, yeniden dünyaya gelmiş gibi çok farklı ya.
Neler düşündünüz? Aklınızdan neler geçti?
Yani organ bağışı hiçbir zararı yok. Yani kardeşim bağışladı. Allah bin kere razı olsun. Çalışıyor on gün sonra ağır yani işi de ağır ama çalışıyor. Çalışmaya başladı. on gün sonra. Kalebodur düşüyor, her iş yapıyor yani inşaatçı kendisi. Çalışıyor. Hiçbir sorunu yok şu an. Herhalde diyalize girerdim. Ölmüş olurdum herhalde yani şu an sürekli çünkü hastanedeydim. Hiç düşünmeden verdi yani çok gençti, daha otuz dokuz yaşındaydı. Yani genç yaşta verdi. Allah ondan bin kere razı olsun. Can verdi yani.